Orada almayan var mı?
Gözümden yaş geldi.
Abi bak, Selanik'te olduğunu anladım bak. Ben de Selanik'te. Gözlerin mavisinden yeşilinden değil.
Kime el sallıyorsun? Aynen.
Ev kapısı.
Sen en son Face'ten bana bir şeyler yazdın.
Yazma.
Geliyor, geliyor. Hazım Başkan geliyor.
Katılalım. İşçi Partisi'ni güçlendirmek Türkiye'yi güçlendirmektir. Başka bir seçenek yoktur. Seçimlerin sonuna kadar 30 Mart'ın arifesine kadar bütün gücümüzle seferber olup çalışacağız. Bu seçimlerden çıkartacağımız en yüksek oy oranı bizim açımızdan büyük bir zaferdir. Bu zaferi kazanmanın yöntemi de halkımıza İşçi Partisi'nin somut başarıları nasıl kazandığını göstermektir. Orhangazi Belediyesi'ni almaktan başka seçeneğimiz yoktur. Türkiye'nin seçeneği yoktur.
Ve bugün tarihin, milletimizin İşçi Partisi'ne yüklemiş olduğu sorumluluk bu seçimleri kazanmaktır. Seçimleri kazanmak üzere yola çıkan bir partinin üyeleri ve dostları olarak sizlere sesleniyorum. Seçimlere kadar bütün gücümüzle çalışmalıyız, çalışmalıyız, çalışmalıyız. Fakat seçimlerden sonra ne olacak? Seçimlerden sonra daha fazla çalışacağız. Türkiye'yi yönetme süreci, mahalli idareleri yönetme süreci seçimleri kazanmaktan çok daha zahmetli bir iştir. Çünkü biz rantı paylaştırmak değil, halkın kaynaklarını halka en doğru hizmetleri vermek üzere kullanmak için yola çıkmış bir siyasi parti olarak, İşçi Partisi olarak seçimlerden sonra çok daha fazla çalışacağız. Bu İşçi Partisi'nin görevidir. Bu görevi sadece İşçi Partisi yerine getirir. Türkiye'ye bu saatten sonra İşçi Partisi yakışır. Orhangazi'de İşçi Partisi'nin belediye başkan adayı Orhangazi'ye yakışır. Orhangazi'yi güzelleştirir, Bursa'yı güzelleştirir, Türkiye'yi güzelleştirir. İşte önümüzdeki dönem İşçi Partisi'nin bu güzelliğinin Türkiye'yi egemen olduğu bir dönem olacaktır.
Yurdumun her bölgesinde yıllarca vergi dairesi müdürü olarak görev yaptıktan sonra emekli oldum ve memleketim Orhangazi'ye döndüm. Halen Kamu Gözetim Kurumu bağımsız denetçi olarak görev yapmaktayım. Ankara Gazi Üniversitesi ve İzmir 9 Eylül Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum. Sayın misafirlerimiz, halkımız beni belediye başkanı olarak seçtiğinde yapmayı düşündüğüm projelerimi kısaca müsaadenizle sizinle paylaşmak istiyorum. Belediyede taşeron işçilik sistemine son verilerek kadrolu, sendikalı belediye işçisi oluşturulacaktır. Orhangazi merkez ve köylerinin uygun yerlerine muhtelif mal satışları için 300 ila 500 adet arası her türlü emtia satışına yönelik çağdaş büfeler yapılarak kadınlarımız başta olmak üzere hak sahiplerine verilecektir. Belediye başkanlığında yeteri kadar veteriner ve ziraat mühendisi istihdam edilerek halkımızın gerek ev hayvanları gerekse yetiştirdiği küçük büyük baş hayvanlarına ücretsiz muayene ve bakım hizmetleri sağlanacaktır. Antik tiyatronun üstü açılır kapanır tavan yapılacak, oturma alanları konforlu hale getirilecek, doğal gaz döşenerek yılın her ayında derneklerimizin, okullarımızın ve diğer sivil toplum örgütlerimize ücretsiz olarak tahsis edilecektir.
Orhangazi ve köylerinde ikamet eden tüm vatandaşlarımıza hiçbir ayrım yapmadan Türkiye'nin neresinde olurlarsa olsunlar gerekli olduğu takdirde ambulans tahsis edilerek kendilerine ücretsiz ulaşım yardımı yapılacaktır. Ayrıca çevre belediyelerle görüşülerek ortaklaşa bir ambulans helikopter alınacak. İlçe dışında okuyan öğrenciler için Orhangazi Belediyesi'ne ait büyük şehirlerimizde ve gerekli olan yerlerde öğrenci evleri kiralanacak veya satın alınacaktır. Ayrıca ilçemizde de öğrenci yurtları açılacak ve bu yurtlara öncelikli olarak dar gelirli ailelerin çocukları yerleştirilecektir. İlçemiz köylerinden Orhangazi merkeze tahsil için gelen lise dahil tüm öğrencilerimize ücretsiz ulaşım sağlanacaktır. Belediye arazileri meralara açılarak talep sahiplerine tahsis edilecektir. İlçemiz halkının taze ve ucuz sebze meyve yiyebilmeleri için belediye sebze meyve hali yapılacaktır. Fındıklı, Hamzalı, Yeniköy ve Gürle dağlarında turistik doğa yürüyüşleri, Ilıpınar'da bulunan tarihi kazıların bu maaşları yardıma muhtaç ilçemiz okullarına, sağlık ocaklarına, camilerimiz ile Orhangazi ilçemiz köylerimizin tüzel kişiliklerine sırasıyla hibe edeceğimi, bunun için bu taahhütümü notere tasdik ettireceğimi sizlerin huzurunda tüm halkımıza ilan ediyorum. Rantçı değil, rantçı değil, halkçı belediye oluşturmak için hep birlikte Orhangazi'mizi geleceğimize taşıyalım. Saygılarımla.
Yaşasın İşçi Partisi!
Oylarınızı bekliyoruz.
Mehmet Bey'e çok selam söylersin inşallah.
Aleykümselam, sağ olun. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Başkanım bir fotoğraf alalım.
Tabii tabii. Şöyle bir fotoğraf alalım. Esnaf ziyareti.
Evet.
Hayırlı işler Sayın Cansız. Halk Partisi mi kaldı? Halk Partisi halkın mı?
İhtilaldan sonra ilk ilçe başkanı benim.
Ama şimdi kim? Şimdi kim yönetiyor? Kılıçdaroğlu yürütüyor.
O da Osman. Osman. Hayır hayır şey. Burada Osman.
Bunların hepsi vatansever Atatürkçü arkadaşlar. Ona itirazımız yok.
Osman şey.
Ayakkabı kutusu mu var elinizde? Niye saklıyorsunuz?
Var, resim çekiyorlar.
Evet. Bayrakları havaya kaldıralım.
Gözler kapanıyor. Gözler kapanıyor.
Tamam.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa.